Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> minişler için far yapacağız. İşte minişler için far. Hayır, sadece benim için yapacağız. Hmm, hadi başlayalım. Bana çok yakışır ama. Ben bunun kıyafetini çok seviyorum. Benim kıyafetimi çıkarttılar. Ama çıplak değilim yani, söyleyeyim. Evet, iki tane böyle, böyle şey sünger gibi bir şeye ihtiyacımız var. Bunun üstüne böyle kare bir kağıt yapıştırın. Buna da aynısını yapın. Böyle bir şey oluşuyor. <clears throat> E, şimdi bunu, evet arkadaşlar, şimdi bunu e, bunun için makasa ihtiyacınız olacak. Şu kağıdı keserken. Ve yapıştırıcı. Ve işte sünger gibi şey. Ah, nereye düştü? Ha, burada. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yapacağız. Ha, siz görmüyorsunuz değil mi? Az önce yaptım, göstermeyeceğim. Evet, bunun burasına birazcık yapıştırıcı sürüyoruz. Hı, sürdük. Evet. Şimdi bunu bunu birleştir. O, dur. İlk önce şeyle çizelim. Ee, neydi onun adı? Ben bunun için yeşil, kırmızı, pembe ve mavi kullanacağım. İlk önce yeşilden başlayalım. Evet, yeşili sürdük. Şimdi hepsini sırasıyla süreceğiz. Ama ben tabii ki de göstermeyeceğim. Affedersiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ay, sesim gitti. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle boyadık. Böyle boyadık. Şimdi ikinci parçamızı alıyoruz. İkinci parçamız. Ben size şöyle göstereyim.
Hatta ben size şöyle göstereyim. Evet. Görüyorsunuz artık. Evet. E, şimdi bir tane kalem alacağız. E, siyah bir kalem alırsanız daha güzel olabilir. Şöyle çiziyoruz. Bu benim ince kalemim. Evet, bitti. Şimdi size göstereceğim ne yaptığımı. Kare yapıyorsunuz. Ben öyle folyo veya aynaya benzeyen şeyler yapmıyorum. Çünkü bana izin vermiyorlar folyo falan almamı. O yüzden ben ne yapacağım? Şöyle bir tane aynamız oldu. Arkadaşlar bu, bu kutunun altında kalmış. Çok ağır değil ama yine de biraz ezilmiş. Ama neyse, böyle daha güzel oldu. Evet, bunu böyle yapıştır yok. Şöyle yapıştıracakmışız. Şöyle sürelim. Yapışkanım kurumuş biraz. Evet arkadaşlar, çok güzel olmadı ama yine de idare eder. Şöyle bir şey aynı şeye benziyor. Bilgisayar. Ama bu makyaj şey var. Evet, bir de bunun şeyini yapalım. <clears throat> Fırçasını. Bir parça kağıt alıyoruz şöyle. Ben yırtıcı kargo kağıdını almışım. Evet. Ondan da bizim evde sadece bir tane var. Onu da şu anda kullanıyorum. Evet, şöyle dikdörtgen yapıyorsunuz. Bunu böyle katlıyor. Evet, böyle katlıyorsunuz. Bu fırça güzel olmayacak ama benim elimden gelen bu kadar. Şuradan kesiyorsunuz. Siz bence bu, bu fırça yapmayın.
Evet, şöyle bir şey oldu. Şimdi farınıza sürdüğünüz istediğiniz bir renk alıyorsunuz. Ben pembe seçeceğim. Bunun ucunu pembeye boyayabilirsiniz. Veya boyamaya da bilirsiniz. Evet, ben boyayacağım ama benim e, minişim o renk sürsün. Evet. Boyadık. Şöyle bir şey oldu. Ben şimdi bunu boyayıp geliyorum. Evet, <clears throat> evet arkadaşlar, buralarını şuralarını kahverengiye boyadım. Artık deneme vakti. Benim en sevdiğim bu, bu miniş değil aslında. En sevdiğim miniş bu. Yavrum için çok tatlı. Ama şu anda bunun kıyafetlerini daha çok beğendiğim için ve bunun kıyafeti olmadığı için bu, bunun kıyafetini ben hiç beğenmemiştim. O yüzden ben bunun üstüne denemek istiyorum. Ve bu dokuz yaşında. O da bebek. Yazık. Evet. E, boyamızı pembe renge batırıyoruz. Ondan sonra da dudağını sürüyoruz. Ve şu leke neden oldu derseniz ben bunu çok küçükken almıştım. Çok, çok küçüktüm, bayağı küçük. Bu arada bu eski miniş mi? Sanırım eski miniş. Evet. Bence eski miniş. Kafasının içinde yay var. Evet, dedik. Hi hi hi, çok tatlı oldu. Zaten tatlı. Yaşasın, bunlar benim oldu. Görüşmek üzere, ben meyve. Ben meyve abone olmayı unutmayın. Tek videolarınızı yazabilirsiniz. Aa, anne belimi kırdım sanırım. Ee.